Merhaba sevgili Koç burçları, yükselen ve ay burcu Koç olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine tabii ki yeni bir açılımla karşınızdayım. Hemen şöyle bir karıştıralım ve tabii ki öncelikle destenin altına bakalım arkadaşlar. Evet. Ha. Şimdi destenin altındaki enerji şeytan kartı arkadaşlar. Şimdi birileri seni manipüle etmeye çalışabilir önümüzdeki günlerde. Seni farklı bir yöne böyle bir ayartmaya tabiri caizse çalışabilirler. Ee, belki de bu kimisi için yani daha çok sanki akıl oyunlarıyla biraz arkadaşlar, duygu sömürüleriyle olabilir. Bu en basitinden bakın, sahip olduğun bir alışkanlığın varsa senin için çok iyi olmayan, onun bile seni teşvik etmesi bile olabilir. İşte e, yine hep verdiğim örnek gibi sigarayı bırakmak istiyorsun ama o paket orada duruyor. İç beni diyor. Anlatabildim mi? Bu tarz böyle bir şeytan enerjisiyle e, baş etmen gerekebilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Burada sanki bununla ilgili ani kararlar verebilirsin, ani dönüşümler yaşayabilirsin. Bakın burada şeytan manipüle ettiği, bakın ipler var, görüyor musunuz? Birini elinde oynatıyor gibi ve burada kule kartı var. Sen buradaki ipleri e, belki kendinin bile kendinden beklemediği bir şekilde, öyle söyleyeyim sevgili Koç burçları, koparabilirsin gibi geliyor. Yani aniden bırakabilirsin. Çünkü bırakmazsan bu senin felaketin olacak. Ama sanki sen de böyle bir tamam ben bunu bırakıyorum. Bu durum her neyle ilgiliyse, bu şeytan senin hayatını her neyi temsil ediyorsa ani kopuşlar, ani bırakışlar söz konusu olabilir gibi gözüküyor sevgili Koç burçları. Evet arkadaşlar. Şimdi öncelikle yardımcı kartlarımızdan da alacağım. Öncelikle şuradan beş tane kart seçmek istiyorum. Onlara bir bakalım. Onlar eşliğinde de ilerleyelim. Koç burcu için görmemiz gereken haberleri kartlar bize versin. Evet. bir, üç, beş. Evet. Ve en alttakinden başlıyoruz arkadaşlar. Çok iyi. Çok çok güzel bir dönüm noktası seni bekliyor gibi gözüküyor. Hayatında çok önemli bir başarı gündeme gelebilir. Ama tabii ki öncelikle şöyle bir kartlarımızı karıştıralım arkadaşlar.
Sanki burada özellikle hmm, şimdi burası nasıl bir şey biliyor musunuz arkadaşlar? İki tane kral kartımız çıktı, bir de denge kartı vardı. Bir işi nasıl kotarabileceğinizi çok iyi biliyorsunuz. Bir işten nasıl başarı elde edebileceğinizi çok iyi bildiğiniz bir enerji. Ve bu enerjilerin, bu bilginin desteğiyle birlikte özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatı olması mümkün. Maddi olanaklarla hayatın gerçeklikleri arasında çok güzel bir denge kurabilmek ve bu, de, ve bu dengenin sonucunda hayatınızda çok önemli bir dönüm noktası. Öyle bir adım atıyorsun ki şöyle düşün sevgili koçlar, bu hayatının atıyorum sonraki on senesinde, yirmi senesinde sana yardımcı oluyor, sana katkı sağlıyor gibi düşünebilirsin bunu. O kadar önemli bir dönüm noktası. Ve burada dediğim gibi sen maddi gerçeklikle bilgisel gerçekliği bir şekilde birleştiriyorsun. Bunları dengeye oturtuyorsun. Ve bunlar iki tanesi de güçlü bakın ama iki tanesi de kral arkadaşlar. Yani evet bir planım vardır. Sadece bir örnek vereceğim, lütfen örneğe takılmayın. Bir planım vardır ama iş kurmakla ilgili ama elinde sermaye yoktur. Gidersin kredi çekersin. Bakın bunları bir dengelemek, bunların içerisinde kendi içerisinde bir ahenk oluşturmak sana çok çok önemli başarıların kapısını sanki açacak gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Çok iyi. Hemen ikinci karta bakalım. Hatta bir kutlama dahi olabilir. Bakın bir kupa dahi kaldırabilirsin. Ama bu sonraki kaldıracağın kupaların aslında yolundaki giriş, giriş yolu. Sonrasında dedim ya hayatını belki de on sene sonrası, yirmi sene sonrasında çok çok önemli enerjilerin kapısını açmış olacak. Bir yolculuğum var diyor sevgili koçlar. Tabii ki bu gerçek fiziksel anlamda bir yolculuk da olabilir. E, ruhsal anlamda bir yolculuk da olabilir. Bir fikir, fikirden bir fikre gitmek de olabilir. Hemen bakalım. Şimdi bu yolculuk her neyle ilgiliyse bir takım destekler alabilirsin bu yolda. Altı sayısı ve altılı vadeler özellikle önemli gibi. Burada özellikle arkadaşlar sanki bu geçmişe yolculuk, geleceğe ne geçmişe yolculuk, geleceğe yolculuk muydu? O filmi de çok severdim. Geleceğe Dönüş, heh, tamam. Geleceğe Dönüş'te bir film vardı. Burada da sen geçmişe bir yolculuk yapıyorsun sanki. Şimdi bu yolculuktan kastım şu.
Ee, geçmişte yarım kalmış bir mevzu tekrar gündeme gelebilir. Bu kiminiz için bir aşk yolculuğudur, kiminiz için çocukluğunuzda yarım kalan bir yolculuktur, kiminiz için üç sene önce, beş sene önce e, yarım kalmış bir iş, tamamlanmamış, orada kalmış öyle, hiçbir yere varmamış bir iş. Tekrar hayatınıza geri dönebilir ve siz bununla ilgili bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Şöyle düşünün, bir yerde bir ne bileyim halledilmesi gereken bir tapu, arsa vesaire olayınız vardı. üç sene önce bunu halledememiştiniz. Tekrar oraya da halletmek için işte ne bileyim başka bir şehirdeyse başka bir şehre gitmek gibi ya da geçmişinizden birinin hayatınıza geri dönmesiyle ilgili, belki de tekrar barışmak, tekrar uzlaşı ile ilgili bir enerji söz konusu olabilir gibi arkadaşlar. Burada karşılıklı paylaşımlar olacak ya da sen bu yolculuk esnasında buradan bir fayda görecek gibisin. Çıktığın bir seyahatte, örnek veriyorum çocuklarınla ilgili eğer çocuğun varsa böyle bir durumla ilgili sana biri bir öneride bulunabilir. Çocuklarını okula kaydettirmek için yine bir yere gidebilirsin. Örnek veriyorum sadece arkadaşlar. Böyle bir enerji ama tabii ki çocuğu olan arkadaşlarımız için. Ben buna bir kart daha seçeceğim. Azize. Burada sanki bu enerji seni çekiyor ve sen de o enerjiyi çekiyorsun. Eğer bu bir çocukluk arkadaşınsa birbirinize doğru yolculuk yapabilirsiniz. Çünkü bakın enerjiler birbirleriyle çok uyumlu. Ya da bu kiminiz için bir ex partnerdir. Hala birbirinizi düşünüyorsunuz ve burada bir size doğru gelmesi, size doğru bir adım atması, yolculuğu yapan karşı taraf da olabilir bakın. Her halükarda karşılıklı paylaşımların olduğu, dediğim gibi buradan bir şeyler alacağınız, buradan sanki bir fayda ya da yarar göreceğiniz güzel bir yolculuk gibi gözüküyor arkadaşlar. Açıkçası ben bu yolculukta kötü bir şey görmüyorum. Kötü bir şey değil. Ya da öyle bir yolculuğa çıkarsınız ki burada tanışacağınız bir insan size çok güzel katkı sağlar. Aa, orada, siz orada mı çalışıyorsunuz? Ben de hep oraya girmek istemiştim. Bakın sadece bir örnek. Sanki böyle bir enerji var arkadaşlar. Her halükarda bu ister ruhsal geçmişi anmakla ilgili bir yolculuk olsun, ister birinin sana geri dönmeye çalışmasıyla ilgili olsun. Çok böyle olumsuz enerjiler açıkçası gözükmüyor. Sen burada hatta onur, ödüllendirilecek gibisin bu yolculuk vasıtasıyla. Böyle bir enerji sanki. Üçüncü kartımız çatışma. Ha. Bu çatışmayı tabii ki aynı zamanda bir rekabet olarak da alabiliriz. Çünkü bakın burada dalgalara karşı yelkenlisini sürmeye çalışan birinden bahsediyoruz arkadaşlar. Bunlar rakipleriniz olabilir. Gerçekten fikir ayrılıklarına girdiğiniz kişiler olabilir. Bir bakalım. Koç burcu için.
Aa, çok güzel. Bakın şimdi arkadaşlar, şunu gece e, o dalgalı yolda dalgalara karşı boğuşurken denizciler biliyorsunuz bazı yıldızları takip ederler arkadaşlar. Tamam mı? Bazı rotaları, onların onlara göre rotalarını belirlerler. Sanki burada bir ışık göreceksin. Bu çatışmayla ilgili bir iyileşme enerjisi ya da bu çatışmayla ilgili buradan bir kurtuluş ve yol bulabilme enerjisi. Büyük Arkana İmparatoriçe. İki tane büyük arkanamız var. Bu çatışma da ya da rekabet her neyse sen bunu çok güzel bir şeye dönüştürüyorsun sanki. Zor olacak ama sanki hakkını söke söke alıyorsun. Özellikle büyümek, gelişmek, ilerlemekle ilgili olabilir sevgili arkadaşlar. Asa sekizlisi ve dalgalara karşı boğuşurken doğru düzgün ilerleyemezken Asa sekizlisi kartıyla çok hızlı ve pozitife doğru bir hareket sürecine sanki gireceksin sevgili koçlar. Olaylar senin lehine bir şekilde gelişecek. Kolay olmayacak ama sen burada o yıldızın da eşliğiyle çok güzel ilerleyeceksin. Ve bakın büyüme, gelişme, ilerleme, doğurgan, verimli bir enerjiye doğru gidiyorsun. Şuradaki peşinde koştuğun şey her neyse onu elde ediyorsun sevgili arkadaşlar. Çok iyi bir enerji. Çok çok güzel. Hemen devam edelim. Alttakinden alıyoruz. Sırayla gidelim. Bazı sözleşmeler gündeme gelebilir ama nasıl gelebilir ona bir bakalım. Ay. Para ikilisi. Hmm. Şimdi burada sanki bir ya da birileriyle bir anlaşma. Bu anlaşmadan kasıt illa oturup sözleşme imzalamak değildir. Bu bir borca girmektir. Bakın bir iş sözleşmesini imzalamaktır, bir satıştır. Her şey anlamında olabilir arkadaşlar. Fakat burada birazcık bir beklemeniz ve bir tereddütünüz var sizin. Bir kararsızlığınız var gibi gözüküyor. Ya anlaşmadaki bazı şartların neyse artık bu alışveriş, işte altı taksit yapar mısınız? Hayır yapmayız, en fazla üç yaparız. Alıyor musunuz? Bakın böyle bir şey sanki. Ve sizde biraz böyle bir tereddüt var. Hani atsam mı atmasam mı imzayı şeklinde. Kendimi bu taahhüte soksam mı sokmasam mı ya da birilerine şu sözü versem mi vermesem mi şeklinde arkadaşlar. Ve burada kararlarınızı bir ikilemden sonra, tereddütten sonra ya da siz birilerinden de bekliyor olabilirsiniz bakın. Birilerinin sizinle bir, bir istediğiniz bir anlaşmayı imzalaması için, size bir taahhütte bulunması için bekliyorsunuzdur. Ama karşı taraf çok ikilemlidir, çok gelgitlidir. Böyle bir enerji de olabilir. Sanki bununla ilgili ani gelişmeler olacak gibi gözüküyor.
Evet, daha ateşli, daha tutkulu enerjiler olabilir. Kimileri eğer istediğinizi almazsanız bu anlaşmaları, mevcut anlaşmaları aniden bitirme kararı alabilirsiniz. Ya da bir şekilde olaylar dediğim gibi beklediğiniz gelgitli, kararsız olunan süreçlerle ilgili sanki aniden değişikliklerin olacağı bir enerji olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Hemen buna bir kart seçeceğim. Kader çarkı. Çok çok güzel. Bakın sanki eğer işte bir yerden bekliyorsanız olaylar sizin lehinize hızlı bir şekilde gelişecek. Hatta belki de kiminiz eğer orası lehinize de gelişmezse aniden başka bir yerde şansınızı denemekle ilgili kararlar alabilirsiniz ve hatta aniden karşınıza başka fırsatlar da çıkabilir. Böyle bir enerji sanki. Ya da eğer bu tamamen buradaki karar mekanizması eğer sizseniz, ki ben daha çok dışarıdan olduğunu düşünüyorum ama eğer sizseniz burada evet şansımı bir deneyeceğim, tamam hadi yapalım dediğiniz bir süreçte olabilirsiniz arkadaşlar. Her halükarda bu bekleyen anlaşmalar ve taahhütlerle ilgili çok çok ani gelişmeler olacak. Durum ne olursa olsun ama sizin ister başka bir yerde başka bir sözleşme imzalamaya gidin, ister bu anlaşma içerisinde bir şeyler olsun, haberler gelsin, sizin lehinize gelişmeler e, olacak gibi sevgili arkadaşlar. Sanki istediğinizi elde edeceksiniz. İstediğinizi koparacaksınız sanki. Evet, göklerdeki ustalar bakalım. Bunlar ölmüş yakınlarınızla ilgili de olabilir. Size işte atıyorum rüyalarınıza girip size bir konuyla ilgili rehberlik edebilirler arkadaşlar. Ama tabii ki bir bakalım yine de. Bunlar geçmiş tecrübeleriniz olabilir. Bu zamana kadar hayattan çıkardığınız derslerin rehberliği olabilir. Sanki bunlar bir, ister bu tecrübelerinizle ilgili olsun. Bakın hevesle yapmak istediğiniz bir şey var arkadaşlar. Çok çok hevesle yapmak istediğiniz bir şey. Özellikle burada ateş grubundan başka bir dişil enerji size bu konuda rehberlik edebilir gibi gözüküyor. Burada e, bunların biri ya da birilerinden alacağınız akıllar özellikle seçeceğiniz yolda çok belirleyici olacak. Kiminiz için bu dediğim gibi değer verdiğiniz ama şu anda bu dünyada olmayan belki de büyükler dediğiniz kişiler de rüyalarınıza vesaire girerek sizi bir şekilde bir e, olu, gitmeniz gereken yola doğru açıkçası yönlendirebilirler gibi gözüküyor arkadaşlar. Birilerinden ilahi bir güçle birlikte sanki belki de evrenin sana sinyaller göndermesiyle birlikte bir rehberlik alacaksın ve bu alacağın rehberlik senin bir yolda korkusuz bir şekilde ilerleyip hedefine sanki ulaşman konusunda yardımcı olacak, sana yol gösterecek gibi gözüküyor.
e, belki de kararsız olduğun bir konu varsa sana bir zihin netliği verecek gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Şunlarla bakın birleşiyorsun sanki düşünsel anlamda. Böyle bir enerji ve bu istediğini elde etmeni sağlayacak gibi. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.